Arkadaşlar, aradan bir hafta geçti. Bakın, defne yaprağı su üzerindeydi. Dibe çökmüş. Onu kemirmişler karidesler. Şurada gördüğünüz üzere Malta eriği veya yeni dünya yaprağının da üzerinde karidesler dolaşıyorlar. Bilgi amaçlı olsun diye bu videoyu sizlere çektim. Hocam kırdın kırdın.
Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Balıklarınıza ve canlılarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.
Hocam ben senin yapacağın introyu.